Bu adam hapishaneye gireceği için antrenmanlar yapıyor. Hem de çok zor antrenmanlar. Değer mi be aslanım? Neyse, filmimize dönelim. Hoca Stan'i eğitiyor. Hiç durmadan en zorlu testlere tabi tutuyor. Vücudunda alevler gezdiriyor. Onu ikiye katlıyor. Arada da tokatlıyor. Stan aslında bir emlakçı. Aslında dolandırıcı bir emlakçı. Çok da zengin. Burası da dünyanın en tehlikeli hapishanesi. Girişteki kontrol size her şeyi anlatıyordur. Stan yaşlı bir adamı yine dolandırırken yakalanıyor. Mahkemeye çıkıyor. Mahkeme ona üç yıl hapis cezası veriyor. altı ayda işlerini toplaması için süresi oluyor. Stan hapishane hakkında duyduklarından sonra çok korkuyor. Kendisini yetiştirmeye karar veriyor. Bir dövüş kursuna gidiyor. Hoca eşek kadar adamın burada ne işi var diye şaşırıyor. Neyse tabi eşit haklar diye de devam ediyor. Öğrenmenin yaşı da yok ya. Tabi sınıfta bunu bir güzel dövüyorlar. Stan kendine yediremeyip adamın üstüne saldırınca hoca onu sınıftan atıyor. Bir de üstüne bu hareketinden dolayı onu dövüyor. Bizimki çaresiz sokaklarda kalıyor. Ara sokakta karşısına ak saçlı bir adam çıkıyor. Havai fişekle yaksaydın sigaranı amca. Neyse adam şehrin ortasında avlanıyor. Ateş yakıp hayvanları pişiriyor. Tek yumruğuyla duvarı kırıyor. Stan adamdan çok büyük etkileniyor. Onu alıp evine getiriyor. Benim yeni hocamla tanışın diye saçmalıyor. Hoca evde yiyor içiyor. Ta ki ertesi güne kadar. Ertesi gün olduğunda antrenmanlar başlıyor. Hoca kendisini tek vuruşta kanıtlıyor. Stan'e tek vuruşta tahta kırmayı öğretiyor. Adam o kadar da zor değil deyip parmağıyla tahtayı deliyor. Bizimki cesaretleniyor tabi. Ama o iş öyle olmuyor. Parmak çapraza bakıyor. Neyse ki hocamız çıkıkçı gibi onu da yerine takıyor yani. Yani ne kadar gerekli gereksiz egzersiz varsa yapılıyor. Durdurak bilmiyorlar. Zamanla bizimki de bayağı bir gelişiyor. Artık bayağı sert çocuk imajına bürünüyor. Rocky'nin merdivenleri çıktığı gibi çıkıyor. Sonunda ceza günü geliyor. Hocası onu mahkemeye bırakıyor. Hadi ikinci parta gidelim.